Tına.
Tünne, tünne.
Evet.
Evet. Ay maşallah. Şöyle, şöyle koyalım, şöyle.
O, onu yaşa hona.
Tamam. Tamam, tamam.
Ha, ha. Tamam oldu. Ha. Allah uzun ömürler versin.
Ee, Sayın Valim, yalnız e, bu da ilk doğum ilk doğumudur, bilgin olsun.
Ay maşallah.
İlk doğum gününü kutlanıyor.
İlk defa doğum günü kutlu.
Evet, ilk defa bir doğumu da size nasip olmuş.
Yani bugün bugün birçok konuda ilkleri yaşıyoruz
Bugün her şeyin ilkini.
İlkleri siz yaşamışsınız.
Allah. Allah razı olsun.
Bana kızım ha, hep Türkü söyledi.
Eskiden mesela e, okula falan gitmemiş.
Mektebe gidememiş.
Evet, şehirde.
Ha?
Ha, Deso parmak.
Tamam.
Ha, tamam.
O oldu. Oldu. Ya nasıl olacak?
Ah tamam.
Harika. Hay maşallah.
Tamam. Sen sen.
Ya ya bak
Zaten bunlardan yemiş olsaydı da.
Yok, sevmiyor, yemiyor.
ondan bile bile tiskiniyor.
Allah'a hamdolsun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür Allah'a.
Allah iyilik versin.
Eh.
Ee, anneler günün kutlu olsun.
Ana günü kutlu olsun, ana sever.
Allah razı olsun. Doğum günün de kutlu olsun.
Eh, Allah razı olsun.
Ee, Şahide teyzemiz herhalde yüz üç, üç yaşına girdi bugün.
Üç yaşına girdi bugün.
Eh. Çok iyidir.
Çok şükür, çok şükür. İyiler.
Baba var.
Efendim?
Baba var.
Baba merhum, annem merhum. İlim valisi olarak Sivrice Kaymakamımız, e, kamu görevlilerimiz, jandarmamız, e, basın mensuplarımız senin hem anneler gününü kutlamak hem e, elini elini bu pandemi e, çerçevesinde öpmek, ondan sonra e, hem de doğum gününü kutlamak için geldik.
Sağ olun, Allah kutlasın, severim. Sever. Ana.
Aha.
Doğal şeyler yani e, dağda yetişen, doğal olan e, yiyeceklerden e, besleniyor. Ve köy hayatını çok
Kar zaten.
Aha.
seviyor.
Köy hayatını çok seviyor.
Tabii tabii köyde çalışmayı çok seviyor.
Evet.
Zaten iki yıldır Elazığ'a git, e, gitmiş.
Aha.
Kışın gidiyor, yazın köyde.
Torunların çocuklarıyla beraber herhalde seksen torunu var.
seksen, seksen torunu.
seksen torunu var.
Torunlarının çocuklarıyla ama.
Onlar da dahil.
Ha, torunların çocukları.
Torunlarının çocuklarıyla Sayın Valim.
Ee, yüz üç yıl yaşadınız. Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun.
Ee, o zaman doğum olarak şey mi diyoruz?
bin dokuz yüz on dokuz.
bin dokuz yüz on dokuz. bin dokuz yüz on dokuz doğumlusunuz.
Evet.
Yani Cumhuriyet tarihinden önce Osmanlı e, İmparatorluğu var iken dünyaya gelmiş. yüz üç yıllık hayatınızda daha önce hiç vali geldi mi buraya?
Vali bile bu tiya.
Yok.
Ha, yok. Yok yok gelmemiş.
Gelmedi. İlk
Yok,
He,
defa
gelmedi.
na, na,
ilk, ilki sizle yaşıyor
Evet.
na, he.
Sayın Valim. İlki sizle yaşıyor yani şu an.
İyi ki benimle.
Evet.
Peki, Allah razı olsun.
Bu
Ben de
Ben de
size nasip olmuş.
çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Hiç görmedim vali burada.
Evet. İlk gördüğünüz vali benim değil mi? Elhamdülillah.
He, vali. Allah razı olsun.
İnşallah, inşallah son vali olmam. Diyordun, ne buldun? Yani nasıl bir...
O siz gelmeden Sayın Valim dedi ki vali ne iş yapıyor?
Her
<laughs> Kendisi yalan. <laughs>
<laughs> Ya vali ne iş mi görüyor diyor.
Yeah.
E, Pire vay vay sen ne iş yapıyorsun?
Ha.
Çiçi gir.
Sen ne istiyorsun?
Ben ne iş yaparım? Ben sabah çıkarım, akşama kadar e, milletimizin gerek sağlık, gerek e, eğitim, gerek diğer konulardaki ihtiyaçlarına, hizmetlerini görürüm. Okullardaki eksikler varsa onları gidermeye çalışırım.
Allah razı olsun.
Depremde zarar görmüş e, vatandaşlarımızın hanelerinin yapılması noktasında yar, yardımcı olurum.
Allah razı olsun.
Ondan sonra böyle e, bir teyzemiz işte Sivrice'de yüz üç yaşına girmiş. Onunla doğum gününü kutlarım.
Senin yani.
En ana doğum gününü kutlarım.
<laughs>
Ondan sonra öbür taraftan e, devletimizin e, Elazığ'a yapmış olduğu yatırımların takibini yaparım. Tüm vatandaşların, yani Elazığ'da yaşayan tüm vatandaşların e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan adına onun temsilcisi olarak can, can ve mal güvenliklerini, mutluluğunu, refahını sağlamaya çalışırım.
Çalışırım.
Benim işim insanlarla ilgili Şahide teyze.
Sağ ol.
Yani milletimizin mutluluğu için, selameti için uğraşırım. Ee, nasıl bu işleri e, ilçede Kaymakam Bey yapıyorsa Sivrice'de, ben de tüm Elazığ'da e, bu işleri yürütmeye çalışırım.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. dokuz Mayıs iki bin yirmi bir e, Anneler Günü'nün münasebetiyle e, bugün Elazığ ili Sivrice ilçesi Sürek köyündeyiz.
Ne çok bir adam orada.
E, ben öncelikle tüm başta şehitlerimizin annesi olmak üzere, e, gazilerimizin annesi olmak üzere tüm annelerimizin e, gününü tebrik ediyorum. E, onlar bizim hayatımızda olmazsa olmaz olan ve bizleri bugüne getiren müstesna insanlar, değerlerimiz. E, hayatını kaybetmiş olan annelerimizin de e, Anneler Günü'nü tebrik ediyorum. Başta kendi annem olmak üzere. E, nur içinde yatsınlar. Şimdi bugün tabii özel bir gün. E, Sivrice ilçemizin Sürek köyündeyiz. Sürek köyünde bugün yüz üç yaşına girmiş olan e, ve doğum günü pastasını kesmiş olduğumuz Şahide teyzemizin, Şahide Gürbüz teyzemizin Anneler Günü'nü tebrik ediyoruz. Onun ellerinden öpüyoruz. E, gerçekten e, yüz üç yaşına kadar herhangi bir hastalıkla karşılaşmamış, bir doktor kontrolünden geçmemiş, ihtiyaç duymamış ve hiçbir rahatsızlığı olmayan, E, bir ilaç dahi kullanmayan bir büyüğümüz ve yılbaşında da Covid on dokuz salgını dolayısıyla rahatsızlanmış ve bu hastalığı da e, evinde geçirmiş. Hayatta ilk kez bir hastalık yaşamış. O da Covid on dokuz. Onu da çok şükür sağlam bünyesi, bedeni sayesinde de Allah'ın izniyle e, rahat bir şekilde evinde geçirmiş. Bugüne kadar e, tüm işlerini kendi gücüyle gören ve doğal beslenen e, bir büyüğümüz. E, sağlığı yerinde, yüz üç yaşında, herhangi bir kronik rahatsızlığı yok. Bir ilaç kullanmıyor, kullandığı bir ilaç yok. E, Allah uzun ömürler versin. seksen torunu var, altı çocuğu var. Torunlarının çocuklarıyla birlikte burada hayatını devam ettiriyor. E, ben Şahide teyzemize bugün dolayısıyla bizi hanesine kabul ettiği için, misafir ettiği için teşekkür ediyorum. E, Allah kendisine yine sağlıklı uzun ömürler versin. E, acı keder göstermesin.
Vali ona ziyaretkar, Allah razı olsun. Vali geldi, anaya kurtulumu geldi. Bir defa günümü doğmuşken. Bir defa vali doğumu gördüm.
Ee, babaannem şu anda yüz üç yaşında. İlk defa bir doğum gününü kutluyor. Bu da e, bizim Elazığ valisine e, nasip oldu. E, huzurlarınıza tekrar e, Vali Bey'e ve e, Sivrice Kaymakamımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. E, ilk defa bir vali yüz üç yaşındaki bir babaannemin doğum gününü kutladı. Şu anda e, daha önce bir e, e, Vali Bey'le yok görüşmedi.
Razı olsun, sana da Allah razı olsun. Allah da çalı çocukuna bağışlasın. Allah da razı olsun.
İlk defa oluyor zaten, e, yüz üç yaşında. İlk defa bir doğum günü kutlanıyor. Şu anda e, dört kız, e, iki erkek çocuğu, toplam e, altı çocuğu var. E, torunlarının çocuklarıyla beraber e, seksen torunu var. E, yani babaannem şu an e, yüz üç yaşında e, girdi. E, ben bütün annelerin e, doğum gününü kutluyorum. E, anneler bizim e, başımızın tacıdır. E, babaannem e, Covid on dokuza yakalandığı zaman e, e, Covid on dokuzu e, evde e, sorunsuz geçirdi. Yani ömründe hastaneye bir grip nezleden dolayı bir hastaneye gitmiştir.
Sana hastahaneye dedim ha, onun bakım değil.
Yani e, hayatının çoğunu e, köyde geçirmiştir.
Şöyle gelsin.
Birisi de duruyor.
Aha, şöyle gelsin. Gel gel. İsim ne?
Kerman, Allah razı olsun.
E, dualarını bekliyorum. Tekrar doğum günün kutlu olsun. Anneler günün kutlu olsun.
Ana günü kutlu olsun, sağ olun.
E, rahmetli annem adına da ellerini öpüyorum ben seni. Hadi sağ ol.
Sağ ol.
Allah'a ısmarladık.